Manşet Haber'den herkese merhaba. Gözünüzden kaçmaması gereken sizler için seçtiğim günün manşet haberleriyle karşınızdayım. Soylu'dan Erdoğan'a derin hamle haberine geçmeden önce bir insanlık dramı ile yayına başlamak istiyorum. Adı Bahadır Odabaşı. 16 yaşındaydı. Yaşındaydı diyorum çünkü o hep 16 yaşında kalacak. Dün intihar etti. Öğretmen olan babası Gülen hareketine linç kapsamında hapse atılmıştı. Babasından ayrılalı 4 yıl olmuştu. Emsalleri gibi muhtemelen o da okulda, çarşıda, toplumda dışlanmıştı. Çünkü günümüz rejiminin terörist ilan ettiği bir öğretmenin oğluydu. Ama artık dayanamadı. Dün sessiz sedasız intihar etti. Geriye ne bir mektup ne de video bıraktı. Sadece vicdan sahiplerinin yüreğine bir kor bırakıp gitti. Rejim lütfetti. Babasının cenazeye gelmesine müsaade edildi. Ancak elleri kelepçeli, sağında ve solunda ve de arkasında jandarmayla. Acılı babanın hıçkırıkları duyuluyordu ama duymasını bilenlerin duyabileceği hıçkırıklardı bunlar. Aynı yaşamına son veren Bahadır'ın sessiz çığlıkları gibi. Duymasını bilenlerin duyabileceği ifadesi biraz zayıf kaldı. İnsan olmasını bilenlerin duyabileceği hıçkırık ve çığlıklardı bunlar. Yakın zamanda intihar eden Enes Kara'ya gösterilen ilgi Bahadır'a gösterilmedi. Haber bile olmadı. Çünkü ideolojik istismar malzemesi yoktu. Çok mu zordu Enes'in de Bahadır'ın da dramını aynı anda görebilmek? Yanlarına Berkin'i, panzerle ezilip öldürülen Mihraçları koymak. Yaşananlara ideolojik bakamamak çok mu zordu? Daha çok şey söylenebilir ama burada bırakayım. Bu iki yüzlülük karşısında terbiye sınırlarımı zorlamak, üslubumu bozmak istemiyorum. Şimdi sırada bir başka manşet haberimizde Soylu'dan Erdoğan'a derin hamle. Sözcü yazarı Saygı Öztürk bugün önemli bir duyumunu köşesine taşıdı. İçişleri Bakanı Soylu'nun Peker'in maaşa bağladığı AKP'li ismi savcılığa bildirdiğini yazdı. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker bir süre önce bir AKP'liye ayda 10 bin dolar verdiğini söylemişti. Ama Peker bu AKP'linin kim olduğunu açık ve net söylememişti. Ancak kamuoyu kim bu AKP'li diye sorarken İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ben o ismi biliyorum demişti. Hem de canlı yayında. Bu Soylu'nun Erdoğan'a aba altından sopa göstermesiydi. Beni yakarsanız siz de yanarsınız demeye getirmişti. Çünkü bu isim Erdoğan'ın çocukluk arkadaşı ve sağ koluydu. Bütün kirli işlerin ardında o isim vardı. Bugün Sözcü yazarı Saygı Öztürk o siyasetçinin adı savcılığa verildi mi başlıklı bir yazı kaleme aldı. Öztürk yazısında bir bakan hem böyle bir suç işlendiğini bilecek hem de bunu Cumhuriyet Savcılığına ihbar etmemeyi göze alamaz.
Ankara Adliyesi'ne gittiğinde mutlaka bu kişi hakkında bilgi vermiştir. O siyasetçinin kim olduğunu Cumhuriyet Savcılığı da bakan ihbarıyla öğrenmiştir. Bilgi verdiyse soruşturma var mı? Bazı kaynaklar çok gizli tutulması kaydıyla o ismin bildirildiğini söyledi. Ancak bu konuda ulaştığım bir belge yok dedi. Evet, Saygı Öztürk o ismin savcılığa bildirildiğini söylüyor. Peki bunun anlamı ne? Şuradan başlayayım. Her şeyden önce İçişleri Bakanı Soylu için zor bir durum. Mafya liderinin maaşa bağlandığı o AKP'liyi biliyorum dedi bir kere. Söylemezse bugün olmazsa yarın okka altına girecek. Suçu suçluyu korumaktan yargılanacak. Tabi yargılanacağı konulardan sadece biri bu olacak. Eninde sonunda söylemek, ihbar etmek zorunda. Ama Soylu bugüne kadar bu ismi ihbar etmemişti. Erdoğan'a karşı elinde koz olarak saklamıştı. Saygı Öztürk'ün duyumu doğruysa Ankara'nın derinliklerinde bir şeyler oluyor demektir. Ya Erdoğan'ın en yakınlarında o ismi sattılar ki bu biraz zor bir ihtimal. Çünkü o isim öterse bütün kirli işleri anlatabilir. Ayrıca organize suç örgütü lideri Peker sadece o isimle değil, bütün AKP ile yakın ve derin ilişkisi vardı. AKP iktidarında bir şey olmaz demeyin. Evet, bir şey olmaz ama ismi resmi kayıtlara geçtikten sonra iktidar değiştiğinde okka altına girer. Ya da şu ihtimal olabilir. İktidar ortağı, yani Soylu'nun da ait olduğu derin yapının bir hamlesi olabilir. Yani Erdoğan'a bir hamlesi. Neyse, kokusu yakında ortaya çıkar. Şimdi sırada bir başka manşet haberimizde. Haber Hollanda'dan. Hollanda Başbakanı Mark Rutte Kanadalı mevkidaşı Trudeau ile yemek yedi. Haber bunun neresinde demeyin. Haber değeri şurada. Bu resmi yemeğin faturası 58 euro tuttu. Evet, iki başbakanın katıldığı bu resmi yemeğin faturası topu topu 58 euro tuttu. Kanada Başbakanı Trudeau, Rutte'nin daveti üzerine 29 Ekim'de Lahey'e ziyaret etti. İki ülke arasındaki resmi görüşmelerin ardından Başbakan Rutte Kanada heyetine bir akşam yemeği verdi. Çalışma yemeği için Lahey'in merkezindeki parlamento binasına yürüme mesafesinde bir restoran seçildi. Yemeğe bakanlar Rutte ve Trudeau ile birlikte 12 kişilik bir heyet katıldı. Kimse itibardan tasarruf olmaz demedi. Altın varaklı ortamlarda da pozlar vermediler. Herkesin gidebildiği bir restoranda gayet mütevazı yemek yediler. Fatura da 58 euro tuttu.
Şimdi sırada bir başka manşet haberimizde. Şarkıyı da çalmışlar. Yok artık demeyin. Şarkıyı da çalmışlar. Ama bu çalmak enstrüman çalması değil. Resmen hırsızlık. Şarkıyı çalan şu meşhur TÜGVA. Şarkısı çalınan yani hırsızlanan ise Grup Yorum. TÜGVA tanıtım videosunda kullanılan Tükvalıyız Biz marşının Grup Yorum'a ait Özgürlük Tutkusu türküsünden çalındığı anlaşıldı. Yani anlayacağınız müzik Grup Yorum'dan, söz TÜGVA'dan olmuş. Ama hırsızlama yöntemiyle, yani izin alınmadan. Çalarak yani. En iyi bildikleri işi yapmışlar. Yani çalmışlar. Araştırmak lazım o videodaki görüntüleri. Kesin o bina da çalıntıdır. Gülen hareketinin yağmalanan bir okul binası olması büyük ihtimal. Yahu bütün Türkiye'yi hamuduyla götürdünüz. Bari çalmadığınız bir şarkı müziği kalsın. Grup Yorum bugün bu tweet'i attı. 34 gündür bir akustik gitarımız, bir elektro gitarımız, bir klasik gitarımız, bir org, bir bağlama, 4 kaval, bir yan flüt AKP'nin polisleri tarafından İdil Kültür Merkezi baskınında çalınmıştır. Suç işliyorsunuz. Enstrümanlarımızı serbest bırakın. Grup Yorum'u o kadar eziyet ettiniz. Yapmadığınız zulüm kalmadı. Bir de enstrümanlarını da çalmışlar. Ne uçanı ne kaçanı. Hiçbir şeyi sektirmiyorlar. Evet, hırsızlar ama çalışıyorlar demeyeceğim. Hırsızlar ama arsızlar da. Neyse, manşet haberden bugünlük bu kadar. Tekrar görüşmek üzere.